Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine sizlerin karşısında Brawl Stars oynayacağız. Güç Ligi modundayız bugün. Hepinize iyi seyirler dilemeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, haritamızı seçiyoruz. Elmas kapmaca gayet güzel. Sevdiğim bir harita. Yazı turamızı atıyoruz. Evet, öncelik bizde. Umarım bütün şansımızı yazı turada kullanmayız. Neyi yasaklayabiliriz? Neyi yasaklayabiliriz? Bakıyorum. Çok da aslında şey karakterler yok. Korkutucu bir karakter yok. Neyse, Byron gitsin. Byron'la oynayalım ya. Aynen. Byron iyidir. Evet. Karşı takımda seçerse tamam, ben de seçiyorum. Seçmiştim zaten. Çok zor seçiyorlar ama. Yani belli haritalar var ve bazı haritalarda zaten oynanması gereken karakterler bellidir. Yani çok da üstüne düşünmeye gerek yok diye düşünüyorum. Haydi bakalım.
The reptiles are growing restless.
Yardıra yardıra gidiyoruz.
That was a big
Güzel. İlk elmasımızı kaptım. Canımı fullliyorum. Oo.
Enjoy
Aa, gideceğini hesaplayamadım.
You will pay for that,
Hacker. Aga be, gitti bütün elmas. Gitti. Neyse, hacker'ın peşine düşeyim. En azından kimde olduğu belli.
Try some snake oil extract.
Şöyle bir basalım özelliğimizi.
That was a big mistake.
Aa.
This cannot be! Potential satisfaction guaranteed. You broke the contract. I shall return.
Canı çok hızlı dolmuyor mu? Hadi hadi hadi.
Taste do.
Harikayım ya. Gerçekten.
Will find you.
Bir şey kitlendim mi kitleniyorum.
Time to seal the deal.
Şu bro ne yapıyor? Hadi abi bana dalıyor. Sizde sıra.
Potential satisfaction guaranteed. I will find you.
Yalan olduk ya.
I will end you.
Evet. Haydi. Ah be. Gitti bütün elmas.
That was a big mistake. The reptiles are growing restless.
Oo, son anda mı? Abi geri çekilin ya. Ben oyun salmıştım açıkçası kaybettik diye. <laughs> Enteresan. Maçı bu denli döndürebileceğimizi tahmin etmemiştim. Çok iyi. Haydi bakalım.
Sign here with your life.
İkinci tur. Ama çok çekişmeli bir maçtı. Gerçekten maçı salmıştım yani kaybettik diye. Artık yani neredeyse videoyu durduracaktım o derece. Konuşmuyordum bile yani, düşünün.
That was a big mistake.
Aa, geri kaç.
Get one free.
Şöyle canımızı fullleyelim.
You broke the contract.
Bak bu hacker bana oynuyor. Derdin ne dostum? Sende elmas bile yok.
That was a big mistake.
Güzel. Hadi. Oğlum bu neydi be? Geç bastım. Pardon, erken bastım. Neyse, toparladım en azından. Şu elması toplayan kardeşim birazcık geriden oynasa aslında hayatımız daha kolaylaşabilir. Son anda yani maçı vermeyelim. Evet, güzel. Evet arkadaşlar, efsane bir maçtı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Sensational.